Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Squid Game'deki o cam oyununu yapacağız. Bakalım şimdi ben çubuklarını yaptım. Çok yerden bayağı yüksek oldu. Gökyüzüne ulaşıyor değil mi? Evet, şimdi kırmızı ve siyah rengini kullanıyoruz. Arkadaşlar şimdi buraya bir sürü hayvan yarışacak. Buradaki tek farkı <laughs> o. Yani insan yarıştırmıyoruz arkadaşlar. Hayvan yarıştıracağız. Şimdi aslanlar, ejderhalar, kaplanlar olacak. Arkadaşlar <laughs> birazdan. Evet, şimdi oyunu yavaş yavaş yapıyoruz. Bakalım. Biraz ileride bu oyunu tasarlayan zenginlerin evleri var. Birazdan oraya da gideceğiz arkadaşlar. O videonun sonunda orayı da göreceğiz. Bakalım ne olacak. Sürprizlerle dolu bir video. Evet, ben niye burayı şimdi kırdım? Çünkü rengi uyumsuz oldu.
Ben yapıyorum.
Ne yapıyorsun?
Ben diyeceğim.
Heh.
Ne derler?
Şimdi bu hazır bir video. Arkadaşlar.
Ben damlardan diyeceğim.
Camlardan geçeceksin. Evet.
Aha, ben de buraya geldim.
Evet.
Geçiş gibi yapacağım.
Şimdi sen geçeceksin camlardan. Sen de oynayacaksın. Evet. Ona kadar yüksek yapmışız. Gel bak, gel bak. Çok yüksek yapmışım. Güneş gözüküyor arkadaşlar, gördünüz mü? <laughs> Yap yap bitmedi. Acaba tüm bloklarımız buna yeter mi? O ne lan?
Yeter bence.
Sonsuz tane bloğumuz varmış. Yeter tabii ki. Değil mi?
Aha, yeterdir. Şimdi ben yerimi aldım.
Şimdi bunu biliyorsun değil mi? Bunun ismi ne? Bu oyunun ismi?
Minecraft.
Minecraft. <laughs> Evet, şimdi bu oyunu birazdan başlatacağız. Yavaş yavaş ilerleyelim arkadaşlar.
Yerimi aldım ben.
Yerini aldım mı? Daha oyun hazır diyor ki nasıl aldın yerini?
<laughs> Şimdi damlara zıplıyorum.
Nereye zıplıyorsun?
Damlara.
Ay, şimdi duvar örüyoruz arkadaşlar. Orada her taraf karanlıktı. Bir tane merdiven yaptık. Şekilli mekilli olsun diyerekten güzel olmuş mu?
Oldu.
Orada da böyleydi. Etraf karanlıktı. Her tarafta karanlık karanlık yerler vardı. Şimdi bunları tek tek yapalım. Ya tek tek çok zor oluyor ya. Keşke bunun hazır versiyonu olsa, değil mi?
O zaman sen nasıl yap?
Hızlı mı yap?
<laughs>
<laughs> Hadi ya.
Hızlı yap hadi sen de.
O aşağı düşüyordum ha. Uçmadı.
<laughs>
Düşmedi, en son anda kurtuldum arkadaşlar.
İkide bir bu yazı çıkıyor arkadaşlar. Videonun sonuna kadar böyle bir yazı çıkacak maalesef. Yani. İşte. Arkadaşlar şimdi koskocaman bir duvar daha inşa edeceğiz. Şimdi arkasını yapalım ki oyuncular geçebilsin, aşağı düşmesinler. Geçeceklerini hiç zannetmiyorum. Sen zannediyor musun?
Geçiyorum.
He?
Geçecekler.
Emin misin?
Eminim. Hiçbiri aşağı düşmedi.
Aslan koyalım buraya oyuncu olaraktan, değil mi? Ayı koyalım. Bir tane kurt adam koyalım.
Ben de yerimi alıyorum.
Kurt adam nasıl oynayacak? Şimdi yavaş yavaş oyuncuları yerleştireceğiz arkadaşlar. Hazır mısın? Aa, düşüyorum. Düştüm. Allah'tan bana bu çiviler saplamamış ha. Aha. Aha kurt adam. Aha eşek var. Bir tane aslan var. At var. Aha.
Ben yerimi aldım ha.
Arkadaşlar tek tek aşağı düştüler. Yerini aldın mı sen?
Evet.
Hangisisin sen? Aslan mısın? Karşıya geçme. Ama hiçbiri geçemiyor. Hiçbiri geçemiyor.
Ben değişiyorum. Ben değiştim.
Bir tane at. Bir tane at. Birinci kutuda.
Ben değiştim bile.
Her tarafa ayı koyuyorum.
Ben değiştim.
Maalesef. Ama hiçbiri durmuyor. Sen geçtin mi? Neredesin sen?
Ben bitirdim oradayım.
Arkadaşlar bu ne lan?
Pardon. Pardon, bitirdim oraya yaklaştı. Ve ben kazandım.
Kazandın mı?
Evet, bak değiştim.
Seni görmedim ben.
Ben ayıydım.
Sen neredeydin?
Ben ayıyım ayı.
Ayı mıydın sen?
Evet, ayı değişti.
Bunlar ne yumurtası ya? Gri kurt yumurtası, çakal yumurtası. Çakal mı?
<laughs>
Arkadaşlar tek tek yumurtalara bakıyoruz. Geyik yumurtası var. Pişmiş deve kuşu. Ne yapacağım ben? Deve kuşu yetiştiricisi neymiş ya? Hele bir bakalım. Aa, düşüyorum arkadaşlar. Üzerime ayı düştü. Ha deve. Deve. Deve aşağı düştü arkadaşlar. Bir tane daha deve. Deveye karışıyorlar. Deveye karışmayın lan. Diskalifiye ederim ha sizi. Aa, hiçbiri geçemiyor arkadaşlar. Yandan yandan geçmeye çalışıyor. Halbuki oraya duvar koymuştum. Geçemiyorlar. Kaldılar orada. Evet. Siz daha burada çok kalırsınız arkadaşlar. Aa, bir tane daha cam kırdım. Bunlar hep yere düşüyorlar ya.
Ben kazandım.
Arkadaşlar şimdi ben üzüldüm. Bunlar geçemiyorlar. Hepsi aşağı düşüyor. O yüzden bir tane yer inşa etmeye karar verdim. Köprü yapacağım. Geçin arkadaşlar. Bunlar yine geçemezler.
<laughs>
Geçsenize ulan. Yaklaşsanıza. Aa, bir tane ayı var.
Oğlum bal mı koymam lazım oraya? Geçsene. Düşüyorsunuz ha, geçsenize. İki de buraya yazı çıkıyor arkadaşlar hep. Yahu geçsene, gelsene. Bak burada yem var, bak burada size büyük ödül varmış. Size burada yem mama vereceğiz. Hadi gelin. Niye gelmiyorlar bunlar?
Ben eşeğim.
Eşek mi? Hani burada eşek nerede? <laughs> Burada eşek yok arkadaşlar.
Ayıyım ben.
Ayı mısın sen? Ayı, şu ayı sen misin?
Evet.
Geçmeye çalışıyor. Ona bir tane et verdim. Ay ye onu. Ye. Bak ay et yediler. Et yediler, gördün mü?
Ben yedim eti.
Et sen mi yedin? Ben onu başkasına vermiştim. <laughs> Niye eti yedin? Aha arkadaşlar bu bizim dış görünüşümüz. Bu benim. Bunlara et veriyorum.
Adam benim.
Birazdan oyunumuzun çok sürpriz bir sonu olacak arkadaşlar. Şimdi Soner sen deve kuşu musun değil mi?
Evet.
Deve kuşu kazanacak gibi görünüyor. Bir tane daha deve kuşu kazanacak. Aa bu Soner sen misin?
Evet.
Aa geldi geldi. Aa, kazandı Soner. <laughs> Kazandı. Sana ne verelim Soner?
Ne bileyim.
Ne istiyorsun?
Yemek gidiyorum evet.
Ne, et mi istiyorsun?
Evet.
Vereceğim sana et. Oo, şimdi sizlerle şu zenginlerin evine gidiyoruz. Bu oyunu düzenleyenlerin evine gideceğiz. Oo nasıl güzelmiş. Bahçeleri var. Bahçeleri var. Bahçeleri var.
Bahçeleri var.
Merhaba. Şimdi buralar patlar.
Arkadaşlar verin bana bir tane beğeni verin.
Oo. Böyle bir tane de bize versinler ya. Değil mi?
Evet.
Ne var yani, bize de verseniz. Arkadaşlar eğer kanalımıza abone olursanız ve like atarsanız değil mi?
Nerede lan bu?
Bizim de böyle bir evimiz olabilir.
Hı.
Öyle değil mi?
Hı.
Bunlar nereye gitmişler ya? Nereye gittiniz siz ya?
Oturma odasına baktım yok.
Ne?
Oturma odasına baktım yok.
O da oturma odasında yok mu? O zaman dur. Yoksa bunların sığınakları mı var? Dur bir tane havaya ateş atacağım.
Dur, dur, dur.
Ateş açacağım.
Ne yapacağım?
Hı, hadi.
Adamların üzerine ne yapacağım?
Heh, şimdi at.
Nerede?
Aa, sonra silah attı. <laughs> Kaçtılar, korktular, kaçtılar. Nereye kaçıyorsun bunlar?
Dur, dur, dur.
Dur, dur, dur. Sığınağa mı gittiler yoksa? Bakalım. Şşt, sessiz ol.
Piş, piş.
Sığınağa mı? Hadi in. Hayır ya.
<laughs>
Burada çamaşırlar var. Burada yoklar. Pis pis çamaşırları var. Kandırdılar bizi.
Dur, dur. Nav nerede?
Hı?
Nav.
O nerede?
Adamların evine ne dökeceğim?
Ha, TNT.
No.
TNT koyuyor. Love.
No nerede?
Ha. Dur şimdi göstereceğiz şimdi. Bir dakika dur, etrafı yine bir araştıralım bakalım. Şimdi işte senin dediğin lav burada.
Nerede?
Aa, şimdi koyacağız. Oo, her tarafa koy, her tarafa koy.
Hayır.
Her tarafa koyuyorlar, evet. Şarjımız da az kalmış. Her taraf, evin her köşesine TNT koyacağız ve şimdi burası alev alacak arkadaşlar. Bu oyun değil.
Koydum.
Her tarafa koy, her tarafa.
Tamam.
80 tane koyalım. Kaç tane koyalım?
Bak ben doyuyorum.
Her tarafa koy. TNT'lerle siz görürsünüz. Siz bu evi bırakıp kaçmak neymiş görürsünüz.
Aa, bir sürü doydum, bir sürü, bir sürü.
Her tarafa koy, her tarafa. Oo, piyanolar da varmış ya. Patlatmasak mı koyamadım.
Doyayım, en tarafı doyuyorum.
Her tarafa koy, her tarafa.
Mum nerede mum?
Mum? Aa, şimdi bakalım şuralara. Ha, nerede? Kibrit. Kibrit varmış. Şimdi kibritle şimdi burayı yapacağız.
Doyuyorum. Doyuyorum, doyuyorum.
Patlıyor. Her taraf patlıyor. Arkadaşlar kurtarın bizi. Her yer girsin. Kurtarın bizi.
Gidiyor, gidiyor.
Patlatmayın. Ay, abi canıyor, bir canıyor. Su tutma. Suya gir, suya.
Yok.
Suya hayır.
Yok.
Arada ateş adam olduk bir anda. Şimdi ooo, her taraf gitmiş gördük ya.
Oh.
İşte bizle uğraşmayacaklarınız. Ama suyu patlatamıyoruz ha.
Ben kenarına da doyuyorum.
Suyun köşesine dökmeyin. Köşesine koyalım hadi.
Tamam, doyuyorum. Aşağı inemiyorum.
Patlat.
Doyuyorum. Bunlar doyuyorum.
Patlat şimdi.
Bunlar da doyuyorum.
Yine yanıyor, yine yanıyor. Kaç kaç.
Kaçamıyorum, ya.
Kaçamıyorum. Ay, yanıyor, yanıyor. Suya gir, ateş var her tarafta. Dökme yapacağız, suya gir.
Şu senin de duyun ayağına gidiyorduk.
Aha, boğulacaktık az kalsın ha. Her taraf yanmış, çatıya bak. Çatıya bak.